Muhterem kardeşlerim, işçi ve işveren münasebetleri günümüz kapitalist sistemlerinin koymuş olduğu prensiplerle olursa birçok haklar zayi olur. Nasıl ki günümüzde oluyorsa. Onun için iman eden mümin, işçi olsun işveren olsun, hayatının her safhasında olduğu gibi iş hayatında da Allah'ın şeriatının ilke ve prensiplerini baz almak zorundadır. Eğer hak sahiplerine haklarını vermek ve sorumluluğunu yerine getirmek istiyorsa, bu dari, bu fena alemde, fani alemde imtihanı kaybeden değil, kazanan olmak istiyorsa bunu yapmak zorundadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuduğum hadisi şerifte şöyle buyuruyordu. Güçlü mümin zayıf müminden hayırlıdır. Ama ikinci hadiste de buyuruyor ki, her ümmet için bir fitne vardır. Benim ümmetimin de fitnesi maldır der. Başka bir hadiste şöyledir. Ben sizin hakkınızda düşmanlarınızın size galebe çalmasından korkmuyorum. Allah'ın size mal ve servetlerin kapılarını açmasından korkuyorum der, diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hani başka bir hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi günümüz dünyasında İslam ümmetinin ölüm tarlalarına dönüştürülen coğrafyasıyla çeliştiğini zannetmeyin. İslam ümmetinin coğrafyasının ölüm tarlalarına dönüşmesinin asıl sebebi yine Müslümanın dünyaya düşkünlüğüdür. Vehen diyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yuşikul umemu en tada'a aleykum kema tada'al ekeletu ila kıs'atiha fekale kail emin qilletin yevmeizin nahnu ya Resulallah kal bel entum kesirun velakinnekum guthâun ke guthâ'is seyl ve la yahrucennallahu an kulubi aduvikumul mehabete ankum ve la yaqzifanna fi kulubikumul vehen fekale kail ve mel vehenu ya Resulallah kal hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Bir zaman gelecek, Diğer milletler vahşi hayvanların, yırtıcı hayvanların leş üzerine üşüşmesi gibi sizin üzerinize üşüşecekler. Sahabe sorar, ya Resulallah biz az olacağız da gücümüz olmadığından mı yapacaklar bunu? Hayırdır, siz çok olacaksınız. Çok olacaksınız ama akarsuya kapılan çerçöp gibi olacaksınız, değeriniz olmayacak. Allahu Teala düşmanınızın kalbinden sizin heybetinizi çıkaracak. Buna mukabil sizin kalbinize de vehen hastalığını koyacak. Vehen nedir ya Resulallah? Hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu. İşte bugün İslam ümmetinin coğrafyasının ölüm tarlalarına dönüşmesinin asıl altında yatan sebep de dünya malına tapınırcasına bağlanmaktır ve sevgidir. Her insanın yüreğinde, kalbinde dünya malı sevgisi elbette vardır. İmtihan gereği Allah Celle Celaluhu insanı dünyaya meyyal halk etmiştir. Ama akıllı mümin dengeyi bulandır. Akıllı mümin bu ve benzeri nice ayetleri, hadisleri göz önünde bulundurarak malın kendisini azdırmasına müsaade etmeyendir. Bakınız, terazinin iki kefesi gibi dünya sevgisi çoğaldıkça ölüm korkusu artar. Dünya sevgisi çoğaldıkça ölüm, ölümden korkmak da çoğalmaktadır. Bunun neticesinde ne oluyor? Düşmanın bize düşman bizim düşmandan heybetimiz kalkıyor bir defa. Bizim kalbimize korku giriyor. Düşmanın kalbine cesaret girmiyor ama bizim korkumuz onların kalbinden çıkıyor. Ondan sonra da olan oluyor. Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadisinde sahabelere sorar. Müflis kimdir diye sorar. Sahabeler derler ki ya Resulallah bizde müflis sıfırı tüketmiş adama derler. Malı mülkü hepsini kaybetmiş. Yani tamamen sıfır olmuş adamdır bizde. İflas etmiş adam. Efendimiz Aleyhisselam der ki hayır hayır, asıl müflis o değildir. Asıl müflis kimdir biliyor musunuz? Mahşer yerine büyük sevaplarla gelmiş. Namazı, orucu, hayrı, hasenatı, cihadı, daveti, tebliği her şey var. Ama şuna sövmüş, şuna dövmüş, şunun malını almış, şunun hakkını gasp etmiş.
Onun bütün sevapları hak sahiplerine dağıtılır ama hala ödeşmemişse eğer bir de hak sahiplerinin günahlarından ona yüklenir ve sürüklenerek cehenneme atılır. İşte asıl müflis budur der Efendimiz Aleyhisselam. İşte muhterem kardeşlerim, müminin işçi ve işveren münasebetlerinde bütün bu gerçekleri göz önünde bulundurması gerekir. Biraz önce ifade ettiğim gibi Allah Celle Celaluhu hiçbirimize neden zengin olmadın diye sormayacak. Neden fabrika üzerine fabrika, apartman üzerine apartman yap, yatmadın, yapmadın? Neden yat kat, kat sahibi olmadın, holding olmadın diye sormayacak. Ama eğer birilerine haksızlık yapmışsak, hele özellikle işverenler olarak işçilerimize haksızlık yapmış, onların alın terini sömürmüş, onların alın teri üzerlerinden, onların hakları üzerinden kendimize saltanatlar edinmişsek, servetler yığmışsak, işte bunun hesabı zor olur muhterem kardeşlerim. Eğer işçi ve işveren her birisi hak ve sorumluluklarını bilerek yerine getirdikleri takdirde o zaman ibadet etmiş olurlar. Okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala ve cealna'n nehara ma'aşa. Biz gündüzü sizin için çalışma vakti kıldık buyurmakta. Ve insana çalıştığının karşılığı, karşılığı vardır. İnsan çalışırsa karşılığını alır. İnsan ister dünyalık işlerde ister ahiretlik işlerde çalışırsa karşılığını alır. Bugün biz İslam ümmeti olarak iki asra yakındır hep eksideysek, bir asırdır da zelil bir halde sömürülüyor, talan ediliyor, yakılıyor, yıkılıyor, katliama uğruluyor, uğruyorsak, bunun elbette bir takım sebepleri var muhterem kardeşlerim. Bizim kesinlikle bir takım hakları zayi edişimizin bunda büyük bir payı vardır. O açıdan hakları iyi bilmek ve hakları hakkına teslim etmek önemlidir. Bu haklar yerine getirildiği zaman mümin çalışmakla ibadet etmiş olur. Allah'ın emrine uymuş olur. Çünkü Allah çalışmayı emrediyor ve çalışmayı methü sena ediyor. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetine ve nice peygamberlerin sünnetine tabi olmuş oluyoruz. Mesela Musa Aleyhisselam'ın çobanlık yaptığı Kur'an-ı Kerim'de net olarak geçer. Ama biz aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siyerine baktığımızda Efendimiz Aleyhisselam da daha az çobanlık yapmamış. Musa Aleyhisselam yedi yıl Hazreti Şuayb'in Medyen'de Şuayb Aleyhisselam'ın sürülerini gütmüş, çobanlık yapmış. Net bir şekilde bu Kur'an'da geçiyor.
Ama birçok peygamber çobanlık yapmıştır. Ama bunun yanı sıra özellikle Davud Aleyhisselam demircilik yapmış. Zekeriya, Yahya ala, ala nebine aleyhisselatü vesselam marangozluk yapmışlar. İdris Aleyhisselam terzilik yapmış. Resulullah Aleyhisselam çobanlığın yanında ticaretle de uğraşmış. Bütün peygamberler elbette bir takım işlerle uğraşmışlar. Onlar da çalışmışlar. Öyleyse çalışmak peygamberlerin sünnetine tabi olmaktır. Ama ne zaman çalışmak ibadettir deriz. Doğru, çalışmak ibadettir. Ama çalışmak ne zaman ibadet olur? Sair farz olan ibadetlerimizi yerine getirmekle bir, ikincisi de çalışmanın hakkını vermekle. İşçiysek işçilik hakkını vermekle, işverensek işveren hakkını vermekle çalışmak ibadete dönüşür. Ama bir insan beş vakit namazını bırakıyor, çalışmak ibadettir diyor. Bu şeytanın tuzağına düşmektir. İnsanın kendi kendini aldatmasından ibarettir. Hele bir takım işverenler var ki, işçi diyor ki ben namaz kılacağım. Evladım diyor, çalışmak da ibadet değil mi diyor. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Çalışmak da ibadet, farz olan namazı terk edersen bir günah işlemiş olmazsın demeye getiriyor adam. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Çalışmak farz olan ibadetlerimizin hakkını verdik, vermekle beraber ibadete dönüşür. Allah'a isyan ederek bir mahluka itaat etmekle biz ibadet etmiş olmayız. Önce Halık'ın emrini yerine getireceğiz. Sonra mahlukun yerine emre, emrini yerine getireceğiz. Varsa yerine getirmemiz gereken bir emir. O zaman ibadete dönüşür. Yoksa öyle durup dururken haramları işle, farzları terk et, çalışmak ibadettir der. Askerde bizim komutanımız bize öyle derdi. Oğlum çalışmak da ibadet. Askerlik ibadet derdi. Nedir bu namaz mamaz derdi. Onun için epeyce dayak yedik maalesef. Hulasa-i kelam muhterem kardeşlerim. Çalışmak çocukların nafakasını sağlamak yönüyle de ibadettir. Efendimiz Aleyhisselam der ki, en efdal sadaka kişinin çoluk çocuğuna yedirdiği nafakadır. En efdal sadaka kişinin çoluk çocuğuna yedirdiği nafakadır. Biz zannederiz ki sadece yabancı bir insana alın teriyle kazandığımız paradan bir şeyler verirsek bu sadakadır ama kardeşimize verdiğimiz, abimize verdiğimiz, dayımıza, amcamıza yardımımız, yaptığımız yardımlar sadaka değil. Onlar sorumluluk. Hayır.
Eşimize, oğlumuza, kızımıza sağladığımız nafakanın kendisi en efdal sadakadır diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Şimdi o halde çoluk çocuğumuzun nafakasına haram katmamalıyız ki sadaka sadaka olsun. Yine çalışmak mümini güçlü kuvvetli yapar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el mu'minul kaviyyu hayrun mined-zayıfi derken güçlü mümin zayıf müminden hayırlıdır. Ya da Efendimiz Aleyhisselam el yedul ulya hayrun mines sufla, veren el alan elden hayırlıdır derken muhterem kardeşlerim, elbette biraz önce dediğimiz gibi bu çok geniş bir manadadır. Bu sadece bir mümin veya müminler için değil, çok daha geniş bir manada düşünebilirsiniz. Güçlü bir millet zayıf bir milletten evladır. Güçlü bir ümmet zayıf bir ümmetten evladır. Güçlü bir şehir zayıf bir şehirden evladır. İlerlemiş, terakki etmiş teknolojilere sahip, ilim, bilim her konuda ileride olan mümin, fert, ferden, aileten, sosyal olarak, bütün bir toplum olarak ve eninde sonunda ümmet olarak da ne kadar güçlü olursa o kadar daha hayırlı olur. Ona buna muhtaç olan mümin hayırlı değil. Onun bunun paryası olan mümin hayırlı değil. Zillet hayatına mahkum mümin hayırlı mümin değildir. Efendim, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَرِبَاتِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ. Gücünüzün yettiği kadar silahlar, besili atlar, mühimmatlar, teknolojiler, füzeler, uçaklar hazırlayın ki Allah'ın ve sizin düşmanlarınızı caydırasınız. Bakınız, Allahu Teala güçlü olmayı emrediyor. Fiziki olarak güçlü olmayı emrediyor. Servet ve parasal olarak güçlü olmayı emrediyor. Bilim ve teknoloji olarak güçlü olmayı emrediyor. Ordu ve silah olarak da güçlü olmayı emrediyor. Ama bunun hepsini helalinden yapacak ki ibadete dönüşsün. Ve bir de hem Allah'ın düşmanlarını hem de sizin düşmanlarınızı korkutasınız diye diyor. Muhterem kardeşlerim, İslam bunu emrediyor. Bir asra yakındır şehit ecdadımızın kanları ve kemikleri üzerinde tepinen laikçi kafalar hem bizi üç kuruşa muhtaç ettiler, zelil ettiler, parya ettiler. Hem de İslam gericidir dediler, biliyor musunuz?
Müslümana nefes bile aldırmadılar. Elifbayı yasakladılar. Ezanı on dokuz sene Arapça okumasını yasakladılar. Ondan sonra döndüler Müslümanlara ne dediler? Müslüman genç neslimize, cahil kalmış ve cahil bırakılmış neslimize ne dediler biliyor musunuz? Bak gördünüz mü, Avrupa aya çıkıyor. Teknolojide ne kadar ileri. Demek ki İslam gericiliktir dediler. Din insanları uyuşturan, uyutan bir afyondur. Komünist olun ki ilerleyesiniz dediler. Faşist olun ki ilerleyesiniz dediler. Yalan söylediler. İkiyüzlülük yaptılar, kahpelik yaptılar. İslam çalışmayı emrediyor. İslam ilerlemeyi emrediyor. İslam ilimi ve bilimi emrediyor. Şunu ezberleyin ve yayın dostlar. Batı'nın bilim ve teknolojisi İslam'ın ilim sofralarından atılmış atıklar üzerine kuruludur. Anlıyor musunuz? Batı'nın bilimi ve teknolojisi İslam ümmetinin ilim sofralarından, bilim sofralarından atılan atıklar üzerine kuruludur. üç yüz yıl önce Batı bilim nedir bilmiyordu. Onlar Haçlı savaşları vesaire, işgaller, katliamları esnasında İslam ümmetinin milyon milyon kitaplarını yaktılar, heder ettiler. Bir kısmını çalıp memleketlerine götürüp tercüme ettikten sonra bilimle tanıştılar. Onun için yalan söylüyorlar neslimize. Dolayısıyla çalışmalıyız. İşçi ve işveren olarak dayanışma içerisinde güç birliği ederek, birbirimizin haklarına saygı göstererek, karşılıklı saygı ve sevgiyle birbirimizi rencide etmeden, birbirimizi küçük düşürmeden ve işverenler olarak işçilerin alın terini ve hakkını sömürmeden çok daha ilerleriz ve çok daha güçleniriz. İşveren zannediyor ki işçiden ne kadar kısarsam o kadar ilerlerim ve büyürüm zannediyor. İşveren zannediyor ki ne kadar bankadan kredi, faizli kredi alırsam o kadar ilerlerim diyor ve bunun için de kendine fetva üretiyor. Hocam diyor, nasıl rekabet edeceğiz? Allah bana birileriyle para rekabeti yapayım diye mi yarattı? Allah bana neden rekabet etmedin diye sormayacak. Ama eğer ben Allah'a teslim olursam, Allah'ın emirlerine sadakatle sarılırsam, Allah dilerse benim zenginliğime üç beş katar bereketlendirir. O zaman yine ilerlerim, helaliyle ilerlerim, dürüstçe ilerlerim. Onun için muhterem kardeşlerim, nereden bakarsak bakalım, evet, işçi ve işverenler olarak birçok haklarımız var. Bunların hepsine riayet etmek lazım. İzzet için, dünyanın izzet ve şerefi için, ahiretin saadeti için bizler bu haklara riayet etmek zorundayız. Bunun için de işçi ve işverenlerin birbirleriyle alakalı gerek maddi gerek manevi ne hakları varsa bu haklara riayet etmesi ve özellikle işverenin kendi işçisini kendisinin hayat standardına, normal bir insan olarak kendisinin hayat standardına uygun bir hayat standardını kendi işçi, işçisi içinde hazırlaması gerekir. Allah Celle Celaluhu gerek işçiler gerek işverenler olarak her birimize hak ve sorumluluklarımızı bilmek ve onları yerine getirmek nasip eylesin.